Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıda yağmur olduğu için kümeste çekiyorum videoyu. Ee, bunu nereden anlıyoruz? Bütün ispençlerimiz zeminde. Buradan anlıyoruz. Çünkü normalde akşam videosu çekerken hepsi tünekte yatıyor oluyorlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz kümesimize yeni hayvan alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu detaylı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok ama çok önemli bir konu. Yani bu söyleyeceğim sözlere alınan varsa kendi bilir. Benim için hiçbir problem yok. Bu benim için de geçerli. Çünkü ben ne olursa olsun doğruları konuşmayı seven bir insanım. Gerek aile içerisinde gerek akrabalar arasında, yani ne iş olursa olsun, iş yerimde olsun, herhangi bir konu fark etmez. Doğru neyse onu konuşan bir insanım. Ee, şimdi yeni tavuk alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen uygulamalı olarak sizlere göstermek istiyorum. Net bir şekilde gösterebileceğim bir hayvan arıyorum ve buldum. Gel kızım. Yeni tavuk alırken dikkat etmemiz gereken birçok özellik var. Bu arada bu videoda ırk standartlarından kesinlikle bahsetmiyorum. Dışarıdan alacağınız hayvanın sağlıklı ve genç olduğunu nasıl anlarız? Bundan sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü ırk standartları başlı başına hepsi ayrı bir konu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi herhangi bir hayvan pazarına gittiniz. Evet, flash'ı açtım ki daha net gösterebileyim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir pazara gittiniz ya da herhangi bir evden, arkadaşınızdan ya da internet sitesinden hayvan alacaksınız. Her neresi olursa olsun alırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey. Öncelikle hayvanın burun delikleri ıslak olmayacak. Eğer burun delikleri ıslaksa o hayvanda üst solunum rahatsızlığı var demektir. Bunun dışında yeni alacağınız hayvanın ibiği kesinlikle mosmor olmayacak. Görmüş olduğunuz gibi kızarık olacak. Yani bu hayvanın kan dolaşımının çok iyi olduğunu gösterir. Üçüncü, alacağınız hayvanın gözleri bu şekilde çakmak çakmak bakacak. Yani ben canlıyım, hareketliyim, yani maşallah dedirtecek arkadaşlar. Alacak hayvanın gözleri baygın baygın bakıyorsa kesinlikle almayın. Böyle cin gibi, mercan gibi bakacak. Koskocaman da bir maşallah bekliyorum hayvanıma. Lütfen nazar etmeyin. Arkadaşlar alacağınız hayvanın ağzını açıp koklayacaksınız. Ağzı eğer leş gibi kokuyorsa o hayvanda iç hastalıkları var demektir. Bu hayvandan da kesinlikle uzak durmanız gerekiyor.
Bunun dışında arkadaşlar alacağınız hayvanın tüyleri bu şekilde parlak ve temiz olacak. Aynı bu tavukta görmüş olduğunuz gibi tüyleri pırıl pırıl, yıpranmamış olacak. Kabarık olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Hayvan boynunu içine çekmiştir, kabarık duruyordur. Bu hayvanın rahatsız olduğunu gösterir. Diğer hayvanlarımda görmüş olduğunuz gibi tüyleri çok düzenli gözüküyor. Kabarık falan değil. Tüm hayvanlarımın tüyleri çok düzenli. Buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Ayak konusuna gelelim. Bunun dışında alacağınız hayvanın yüzü kesinlikle buruş buruş olmayacak. Bu da onun yaşlı olduğunu gösterir arkadaşlar. Genç hayvan bu şekilde taze ve diri durur. Şimdi bir başka özelliği de göstermek için başka bir hayvan elime alacağım. Çünkü ayaklar çok önemli. Ayaklarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu göstermem için paçasız bir hayvan almam gerekiyor. Ben de kendime cüce Hint horozumuzu seçtim. Evet, koskocaman maşallah oğluma, Pitbull'a benziyor aynı. Yani diyecek söz bulamıyorum. Bana neler yapıyor neler sizlerle paylaşacağım. Bu oğlumuza da maşallah bekliyorum. Arkadaşlar dışarıdan hayvan alırken ayaklara dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ayakların bu şekilde taze gözükmesi gerekiyor. Yani şu an ekranda ne görüyorsanız o şekilde olması gerekiyor. Genç bir hayvan alacaksanız. Hayvanların ayaklarının üzerinde biliyorsunuz pullar var. Bu hayvanda görmüş olduğunuz gibi pulların sabit durması gerekiyor. Eğer o pullar çok şiş ve iri ise kesinlikle o hayvanda mantar hastalığı vardır. Kesinlikle almayın, kendi kümesinizde de bulaştırabilirsiniz. Mantar bulaşıcı bir hastalıktır. Yani almanız gereken genç hayvanın ayak yapısı bu şekilde olacak. Pullar küçük ve kaygan, parlak duracak. Kabarık, yıpranmış durmayacak. Bir başka dikkat etmeniz gerekense alacağınız hayvanın ayaklarının çok fazla iri olmaması gerekiyor. Tabii ki bu ırktan ırka değişiyor. Ama normal ırk standartlarının dışında fazla iri duruyorsa bu da hayvanın yaşlı olduğu anlamına geliyor.
Yeni bir hayvan alırken dikkat etmeniz gereken başka bir konuysa hayvanın ayağının altı. Şu görmüş olduğunuz orta kısmın nasır olmaması gerekiyor. Evet, bunlara dikkat ederseniz hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Genç bir sağlıklı hayvan almış olursunuz. Sizlere bahsetmiş olduğum yeni hayvan alırken dikkat etmeniz gereken konular bunlar. Peki alacağınız tavuğun yumurtlar durumda olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bunun için de sizlere özel link bırakıyorum. Sağ köşede ünlem işaretine basarsanız yumurta yapan tavuk nasıl anlaşılır videomu izleyerek de oradan da detaylı bilgi edinebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.